Milliyetçi Hareket Partisi milletiyle bir ve beraber olacak, Zillet İttifakı'nı siyaset çöplüğüne yollayacaktır. Aziz milletim, sıra sende. Temalı Amasya Açık Hava toplantımıza katılan tüm vatandaşlarıma, bütün dava arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Parti teşkilatlarımızın değerlerini, yöneticilerini hasreten kutluyor, başarılar diliyorum. Açık hava toplantılarımıza kararlılıkla devam edeceğimizi de buradan bir kez daha duyuruyorum. 5 Şubat 2023 Pazar günü bu kez Tekirdağ'da olacağız ve bu ilimizde vatandaşlarımızla hasret gidereceğiz. Ve tekraren diyorum ki inandık, başaracağız. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde Cumhur'un zafer sancağını el ele verip kaldıracağız. Bıyığını kesmiş ayrılanlar var. Manen aramızda olmayanlarla zaten ilgilenecek değiliz. Hiç olmayanların yokluğundan da şikayet edecek değiliz. Gönül kervanımıza her gün katılan binlerce Türkiye sevdasıyla işimize bakıyoruz, önümüze bakıyoruz, yolumuzla azimle devam ediyoruz. Bayağı senaryoların hızımızı kesmesine göz yummayacağız. Her insanımızı kucaklayacağız ve kardeş bileceğiz. Her değerimizi muhafaza ve müdafaa edeceğiz. Hiç kimsenin etnik, mezhep, ideolojik ve fikri farklılığına kafa yormayacağız. Öz dururken kabukla ilgilenmeyeceğiz. Ağaca bakarken ormanı gözden kaçırmayacağız. Sanal ayrımlarla meşgul olmayacağız. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine büyük bir aile olduğumuzu hiç aklımızdan çıkarmayacağız. Ve diyeceğiz ki aziz milletim, sıra sende. Şer cephesinde buluşan müfteri ve münafıkları da buradan uyuruyorum. Damarımıza basanlarla, kurumsal kimliğimize organize şekilde saldırı yapanlarla yerin 7 kat dibine inseler de hesaplaşacağız. Gözlerinin içine baka baka hukukun imkanlarını sonuna kadar kullanarak layık oldukları akibete buluşturacağız. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe devletimizi ve milletimizi hiç kimse bozguna uğratamayacaktır. Teminat Türk milletidir. Teminat Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Teminat Cumhur İttifakı'dır. Bu duruş ve inanışımıza itiraz eden kim varsa buyursun karşımıza geçsin. Hepsinin boyunun ölçüsünü tek başımıza almasını da biliriz.